Geliştirilen Bayraktar adlı insansız hava aracı silahlandırıldı. Atış denemeleri de Konya'da yapıldı.
Milli insansız hava aracı Bayraktar'a füze takıldı. Bayraktar'dan atılan akıllı bomba sekiz kilometre uzaklıktaki hedefi vurdu. Türk mühendis ve teknisyenlerinin emeği insansız uçak Bayraktar'a Aralık ayında füze takıldı. O zamandan beri test uçuşları sürüyordu. Ancak roket harp başlığı taşımıyordu. Konya'daki testlerde bu kez harp başlıklı füzeyle atış yapıldı ve hedef tam isabetle vuruldu. Roketsan, M A M L isimli bu bombaları insansız uçaklar için özel üretti. Akıllı mühimmat olarak sınıflandırılıyor. Attıktan sonra lazerle hedefe yönlendiriliyor. Uçağın her iki kanadına yirmi beş kiloluk füzeler takılıyor. Lazer güdümlü füze yer istasyonundaki pilot tarafından sekiz kilometre uzaklıktaki hedefe doğru ateşlendi. Yerdeki dört metrekarelik hedef başarıyla vuruldu. Roket hedefi delip yerde patladı. Türkiye Amerika'dan silahlı insansız hava araçları satın almak istemiş ama bu girişim sonuçsuz kalmıştı. Türkiye böylece kendi imkanlarıyla silahlı insansız hava aracı üretmeyi başardı.